Hemşehrilerimiz, bu görüntüler kasabamız Köseli Mahallesi'nden şu anda orta ölçekli bu Nazif Bey'in ektiği sarımsak dekar olarak 16 standart işte ay çekirdeği, buğday, şeker pancarı. Sen yani
Bu yıl için 16 dekar sarımsak ektim. Sene itibariyle çekirdekten pancardan usandım.
evet.
Bakım gücü yok.
Evet.
Bundan sonra maliyet
Kasabada tarım yapan insanların içerisinde her zaman çeşitliliği göz önüne alan.
şu anda destekleme tam net olarak bir bilgim yok ama satma sıkıntısı kesinlikle yok.
Evet.
Satabilirsiniz. Şu anda 11,5 dekar.
11,5 dekar. Ekim tahmini beklediğin tonaj ne Nazif abi şu burada?
O 11 tahmini iyi verirse ortalama bir ton sarımsak bekliyorum.
Ama bir ton diyelim. O zaman 16 ton sarımsak çıkacak burada inşallah.
Civarı satılıyormuş.
Yani ortalama 2000 lira olsa Nazif abi. Yani bu ne kadar, bu kaç sulanır mesela işte vesaire, ilaç, gübre.
Salma fark etmiyor.
Evet.
En fazla 2 ya da 3 suyu vardır.
Kasabalı seninle beraber bu şekilde işte görüldüğü üzere sarımsak, evet, görüldüğü üzere sarımsak itibariyle sarımsak harici alternatif ürünlere yönelerek inşallah çözüme kavuşur. İşte bu sene yağlı çekirdeği para etmedi. Seneye vatandaşın çok ekeceği görünmeyen bir tarım politikası var. Arayış olarak. Buradan dediğim gibi.
Kardeşim vatandaş korkmasın. Yeşil